Merhaba arkadaşlar.
Baba.
Bugün ne yapacağız anneciğim? Kestane kebap <laughs> yemesi sevap.
Çorba.
Bundan çorba mı olur oğluşum?
<clears throat> Kestane çorbası yapalım.
Kesnemiz var. Kestane çorbası.
İşte çorba al.
Duymadım anneciğim. Tatlısını falan duydum ama kestane birazını suda, birazını tavada yapacağız.
Tatlı.
Biraz suda bekletiyoruz arkadaşlar. Güzelce yıkıyoruz ve sıcak suyundan tenceremize alıp pişesine kadar kaynatacağız arkadaşlar. Suda kestanelerim çabuk kaynadı arkadaşlar. Tabii sıcak suyundan. Sıcak su ilave edince hemen ben biraz tuz ilave ediyorum arkadaşlar. Biraz sonra kontrol edeceğim arkadaşlar. Piştiyse ocağımın altını kapatacağım. Suda kestanelerimiz pişti arkadaşlar. Suyunu süzdüm. İsterseniz böyle kabuğunu soyarak bakın çok güzel. İsterseniz böyle biz eskiden çocukken kaşıkla yerdik biliyor musun Yusuf, böyle içinden alıp ben de Yusuf hazırladım. Gel anneciğim. Nasıl?
Gel.
İster kaşıkla, ister böyle direkt. Ben böyle de çok severim. Tadına bakayım. Ben sıcakken severim ama tabii Yusuf soğusun istedim biraz.
Evet. 5 puan.
O 10 anneciğim.
10.
5 oldu mu böyle olur. 10 oldu mu böyle. Senin yaptığın 10.
Tamam.
Çok güzel arkadaşlar.
10 puan.
Suda denemediyseniz kestaneyi mutlaka deneyin arkadaşlar.
Evet abi.
Deneyecekler şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Gideriz.
Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Sağlıcakla kalın.